Olsaydı Körfez'deki bütün arsasını kapatabilirdim ya, o kadar.
Ama bir tane alırsınız herhalde.
Çok güzel, kesinlikle. Şunu söylemek istiyorum.
CHP'li Edremit Belediyesi Kaz Dağları'ndaki tarım arazilerini imara açtı.
İnsanoğlu iki şey yaşıyor.
O arazilerden birinin doğrudan satış reklamında CHP'li Gürsel Tekin oynadı.
Bir hava, bir de su. Havanız suyunuz temiz değilse, bütün siciline de baktığım bu piyasada tertemiz bir sicilin olduğu için çok rahatlıkla bunları satarsın.
Teşekkür ediyorum.
Hiçbir sıkıntın olmaz.
CHP'li Tekin geçtiğimiz aylarda Edremit'teki bir inşaat firmasının reklamında boy göstermişti.
Bence bir Türkiye'de ilk yaşanıyor şu anda Üzeyir Bey. Yanınızda iki tane önemli üstad, Türk Halk Müziği'nde çok önemli üstad ve bir sayın vekil yanınızda.
Gürsel Tekin bu sefer de projenin satışına destek vermek için tanıtımda rol aldı.
İnsanoğlu iki şeyle yaşıyor. Bir hava, bir de su. Havanız suyunuz temiz değilse nasıl beslenirseniz beslenin, nasıl kendinize bakarsanız bakın anlamı yok. Körfez'in öyle bir özelliği var.
Akçay'da denize 300 metre mesafede olan projeyi bu sözlerle pazarladı Gürsel Tekin.
Gerçekten kutluyorum. Bugüne kadar bütün siciline de baktım.
Engin Kent ismiyle sunulan projenin 300 metrekaresi 29.900 Euro'dan satışa sunuldu.
Bu piyasada tertemiz bir sicilin olduğu için çok rahatlıkla bunları satarsın.
Ancak arsaların bulunduğu konumda yapılaşmanın bulunmadığı
Hiçbir sıkıntın olmaz.
Teşekkür ediyorum Sayın Vekilim.
Çıkrıkçı Köyü tarafının birinci sınıf tarım arazisi olduğu tespit edildi.
Bence bir Türkiye'de ilk yaşanıyor şu anda Üzeyir Bey. Yanınızda iki tane.
Körfez'in öyle bir özelliği var. Gerçekten kutluyorum.
Ayrıca imar kanununa göre imar uygulamasında %45'e kadar mülk sahibinden kesinti yapılması gerekiyor.
Bugüne kadar bütün siciline de baktım. Bu piyasada tertemiz bir sicilin olduğu için çok rahatlıkla bunları satarsın.
Ancak Kaz Dağları'nda bulunan hiçbir yapılaşmadan kesinti yapılmadı.
Hiçbir sıkıntın olmaz.
Bunun sonucu olarak Kaz Dağları
Teşekkür ediyorum Sayın Vekilim.
Bence bir Türkiye'de ilk yaşanıyor şu anda Üzeyir Bey.
betonlaşmaya başladı.
Yanınızda iki tane önemli üstad, Türk Halk Müziği'nde çok önemli üstad.